Akşama kadar çalışıyoruz, çabalıyoruz, para kazanmak için, rızkımızı aramak için yollara gidiyoruz, okullara gidiyoruz, iş yerlerimize gidiyoruz. Sonra akşam dönüyoruz, akşama doğru özellikle olur. Ne yaptım ya? Akşama kadar çalıştık, çabaladık, evi süpürdük. Evhanımları çok yaşar bunu. Yemekleri yapıyorum, yapıyorum <laughs> diyorlar. Bir el sağ, eline sağlık demeden yiyorlar, içiyorlar, kalkıyorlar, bulaşıklar da bana kalıyor. Ne yani şimdi bu? Boşa giden bir ömür. Değil mi? Ya da her ne iş yapıyorsak, hepimizin yaptığı, rızık için yaptığımız işler var. Bu dünyaya ne katıyorum? Dünyaya kattığımız şeylere baktığımız zaman da yani hani evet bir şeyler katıyor gibi görünüyoruz. O başta verdiğim arkadaşın örneğine dönersek binlerce çocuğu tedavi etmiştir. İşte binlerce araştırma yapmış, yüzlerce araştırma yapmış, bilim dünyasına katkıda bulunmuş. Zahirde Türkiye ortalamasının çok üstünde, Türkiye ortalamasının çok üstünde dünyaya katan işler yapıyor. Ama onun ruhu da buradan bir istifade edip de ben hakikaten dünyaya bir şey katıyorum, hayata bir şey katıyorum duygusu yaşayamıyor. O zaman çabalamaya, ümit etmeye, gayret etmeye ne gerek var? Şu an mesela mevcut bu postmodern dönemde bu soruların cevabı da insanlar tıkandığı için özellikle gençlerde tam bir nihilizme götürüyor bu insanı. Nihilizm şu an çok bu anlamda revaçta. Hiççilik, hayatın hiçbir anlamı yok. Yaşayabildiğin kadar hayattan bir tat al, lezzet al, gidelim, ölelim.